Aldım, sağ ol kardeşim. Azat. Yaren'le Harun. Harun ölmeden önce burada sabahlamışlar. Çalışanlardan biri onların kavga ettiğini görmüş, Gelip anlattı. Bağırıp çağırıyorlarmış birbirlerine. Yaren'le Harun. Ben öğrenince sana anlatmak istedim. Bilmek istersin. Anladım. Yani. Aslında anlamadım. Yani benim buradan nasıl bir sonuç çıkaracağım? Azat Yaren garip davranıyor. Sanki katilin kim olduğunu biliyormuş gibi. Bir şey daha var tabii. Yaren Harun otelden yalnız çıktığını söylemişti. Ama aslında beraber çıkmışlar. Füsun Hanım benim bildiklerimi öğrenmiş olabilir. Ama şu sıralar başka bir şeylerle ilgileniyor gibi bilmiyorum. Yani sen diyorsun ki Yaren katili biliyor olabilir. Ha. Sanki emin değilim. dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.